Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm püf noktalarıyla simit poğaça tarifi paylaşacağım. Mayalı hamur hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunlardan bahsedeceğiz ve bu bilgileri sadece simit poğaça için değil, yapacağınız tüm mayalı hamur işlerinde kullanabilirsiniz. Dikkat ederseniz yumuşacık, istediğiniz kıvamda poğaçalar, hamur işleri hazırlayabilirsiniz. Poğaça hamurumuzun istediğimiz kıvamda olması ve güzel mayalanması için tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması lazım. Özellikle de sıvı malzemelerin ılık olması gerekiyor. Poğaça hamuru için karıştırma kasesine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket instant mayayı ekliyorum, karıştırıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra sıvı yağı ve unu ekliyorum. Unu tüm tariflerimizde olduğu gibi eleyerek ve kontrollü ekliyoruz. Şimdi burada yumuşacık poğaçalar yapmanız için önemli bir püf noktasından bahsedeceğim. Tariflerde hiçbir zaman unu birden koymayın. Unu her zaman azar azar kontrollü kullanın. Unun ilk önce yarısını ekliyorum. Üzerine tuzu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Tuzu hiçbir zaman maya ile aynı anda hamura karıştırmıyoruz. Tuz maya ile bir araya gelince mayanın aktifleşmesini engelliyor. Bu sebeple tüm mayalı hamur işlerinde tuzu her zaman en son unla birlikte ekleyin. İlk başta maya ile temas ettirmeyin. Çok önemli bir püf noktasıdır, mutlaka dikkat edin. Poğaça hamurunu kolay yoğurabilmek için de ilk önce hamuru spatula ile toparlayın. Daha sonra elinizle yoğurun. Hamuru toparlamak için de sürekli un eklemeyin. Yumuşak bir poğaça yapmak istiyorsak hamurumuz yumuşak olmalı. Çok katı bir kıvamda olmamalı. Cıvık bir kıvamda da olmamalı. Ele yapışmayan hafif yumuşak bir hamur olmalı. Sert bir poğaça hamuru hazırlarsanız poğaçalarınızda istediğiniz yumuşaklıkta olmaz. Bu da çok önemli bir püf noktasıdır. Dikkat edelim. Hamuru kolay yoğurmak ve toparlamak için elimizi yıkayalım. Birkaç damla sıvı yağ damlatalım. Bu şekilde hamuru yoğurmaya devam edelim. Daha sonra hamurun üzerini kapatarak sıcak bir ortamda iki katı olana kadar mayalandıralım. Mayalandırma süresi ortam sıcaklığına göre farklılık gösterebilir. Kontrollü olalım. Yumuşacık poğaçalar yapmak için hamurun mayalama aşaması da çok önemli. Hamur çok güzel mayalanmış. Ben bir saatte mayalandırdım. Dediğim gibi bu süre ortam sıcaklığına göre farklılık gösterebilir. Eksik ya da fazla olabilir. Mayalanan hamuru çok fazla yoğurmuyoruz. Birkaç tur yoğurmamız yeterli olacaktır. Şimdi hamuru daha kolay şekil verebilmek için unladığım tezgaha aktarıyorum. Hamuru tezgahta daha kolay yoğurabilirsiniz. Hamuru birkaç tur yoğurduktan sonra bezelere ayırıyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Özellikle yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler, paylaşımlar videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bana destek olmak için yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim.
Hamurla kolay çalışabilmek için de elimi ara ara sıvı yağ ile yağlıyorum. Bezeleri koyduğum tabakları da sıvı yağ ile yağlıyorum. Toplamda on iki adet beze yapıyorum. Simit poğaçaların üzeri için üç yemek kaşığı üzüm pekmezi ve yarım çay bardağı suyu karıştırıyorum. Simit poğaçalara şekil vermek için bezeyi tezgaha koyuyorum. Elimle hafif bastırarak açıyorum. İçerisine küp küp doğradığım kaşar peynirini ekliyorum ve görmüş olduğunuz gibi kenarlarından tutarak poğaçayı kapatıyorum. Avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil veriyorum. Daha sonra pekmezli suya batırıyorum. İsterseniz poğaçanın her yerini pekmezli suya batırıp her yerini susam yapabilirsiniz. Ben sadece üst kısımlarını yaptım. İlk önce pekmezli su, daha sonra da susama batırarak poğaçaları tamamlıyorum. Simit poğaça hazırlarken kavrulmuş susam kullanırsanız hem poğaçanız daha lezzetli olacaktır hem de görüntü olarak daha güzel duracaktır. Bu hamurla isterseniz sade simit poğaça, isterseniz sucuklu, kaşarlı simit poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Şimdi yumuşak poğaça yapmanın sırlarından bir tanesi de tepsi mayası. Poğaçalara şekil verdikten sonra hemen fırına sürmüyoruz. on beş dakika tepsi mayası yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tüm poğaçalara şekil verdim ve poğaçalarımız hazır. Şimdi üzerine bir bıçak yardımıyla çizikler atıyorum. on beş dakika tepsi mayası yapıyorum ve daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında poğaçaların üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Ben yarım saatte pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir, kontrollü olalım. Simit poğaçalarımız servise hazır. Tam kıvamında çok güzel piştiler. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis bir simit poğaça tarifi. Tüm püf noktalarına dikkat ederek sizler de evlerinizde çeşit çeşit simit poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Özellikle kaşarlı hazırladığımız için de sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. İster kahvaltılık tarifleri için, isterseniz çay saati tarifleri için bu nefis simit poğaça tarifini mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.